Diyabet, erken teşhis hayat kurtarır. Diyabet, sinsi bir düşman gibi ilerleyebilir. Ama erken teşhisle hayatınızı kontrol altına alabilirsiniz. Bu videoda diyabetin belirtilerine odaklanacağız. Unutmayın, bu belirtiler varsa vakit kaybetmeden doktora gitmek çok önemli. Aşırı susama ve sık idrara çıkma, diyabetin en belirgin işaretlerindendir. Vücudunuz şekeri atmaya çalışırken su kaybeder ve bu da susuzluğa yol açar. Özellikle geceleri sık sık tuvalete kalkıyorsanız dikkat. Açıklanamayan kilo kaybı veya artışı da önemli bir belirti olabilir. Vücudunuz şekeri enerjiye dönüştüremediği için kilo kaybedebilirsiniz. Ya da insülin direnci nedeniyle kilo alabilirsiniz. Yorgunluk ve halsizlik, diyabetin erken dönemlerinde sıkça görülür. Hücreleriniz enerjiye ulaşamadığı için sürekli yorgun hissedebilirsiniz. Günlük aktivitelerinizi yapmakta zorlanıyorsanız bir doktora danışın. Bulanık görme, diyabetin göz sağlığınızı etkilediğinin bir işaretidir. Yüksek kan şekeri, göz merceğinin şişmesine neden olabilir. Bu durum, kalıcı görme sorunlarına yol açabilir. Ciltte kuruluk, kaşıntı ve enfeksiyonlar diyabetin habercisi olabilir. Yüksek kan şekeri, cildin nem dengesini bozabilir. Ayrıca yaraların geç iyileşmesi de diyabetin bir belirtisi olabilir. Ellerde ve ayaklarda uyuşma veya karıncalanma hissediyorsanız, bu sinir hasarının bir işareti olabilir. Diyabet, sinirleri etkileyerek bu tür hislere neden olabilir. Bu belirtiyi ciddiye alın ve hemen bir doktora başvurun. Bu belirtilerden herhangi birini yaşıyorsanız, lütfen vakit kaybetmeden bir doktora görünün. Erken teşhis, diyabetin kontrol altına alınmasında ve komplikasyonların önlenmesinde hayati öneme sahiptir. Sağlığınız için bugün harekete.